Merhaba sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep olanlar. Mayıs ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar on bir Mayıs itibariyle Jüpiter Koç burcuna geçiş yapacak. yirmi sekiz Ekim'e kadar Jüpiter Koç burcunda ve haritanızın altıncı evinde transitini sürdürecek. Bu süre içerisinde e, gerek günlük hayatınız gerek iş hayatınızla ilgili yeni bir takım düzenlemeler yapacaksınız ve e, yeni iş fırsatlarıyla karşılaşacaksınız. Eğer bir sağlık sorununuz varsa bununla ilgili şifalanma, iyileşme söz konusu olacak. Yine e, Jüpiter'in burada bir koruma etkisi olacak. Özellikle sağlıkla ilgili konularda. Yine iş arkadaşlarınızdan destek göreceğiniz, e, varsa iş yerinde bir takım sorunlar, bunların çözüleceği bir dönem olacak. Bazılarınız yurt dışı ile bağlantılı bir takım projelerde yer alabilirsiniz. Ee, yine evcil hayvanlarınızla ilgili özellikle evcil hayvan sahiplenmeyi düşünüyorsanız e, bu dönemde evcil hayvan sahiplenebilirsiniz arkadaşlar. Ya da evcil hayvan olanların ise onlarla ilgili güzel gelişmelerin olacağı bir dönem olacak. E, bu dönem ne yapabilirsiniz? Özellikle sağlıklı beslenmeye başlayabilirsiniz, diyete başlayabilirsiniz, işte spora başlayabilirsiniz bu dönemde. Bu size çok iyi gelecektir. Ee, yine diyete başlamak için de uygun bir dönem. Eğer arkadaşlar kötü bir takım alışkanlıklarınız varsa, e, bunları bırakmak istiyorsanız bunları bırakmak için de ideal bir dönem olacak. Lütfen bu süreci iyi değerlendirin. on bir Mayıs iki bin yirmi iki ile yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki arasında e, sizin için gerek sağlık açısından gerek iş hayatınız açısından e, güzel, şanslı fırsatlarla dolu bir süreç olacak. Şimdi bu ayın en önemli ikinci olayı ise on altı Mayıs'taki yirmi beş derece Akrep Burcu'ndaki ay tutulması sizin yükselen burcunuzda gerçekleşecek. E, bu ay tutulması aynı zamanda bir süper ay ve aynı zamanda bir kanlı ay tutulması. Şimdi bu ay tutulmasının bir benzeri dört Mayıs iki bin dört yılında gerçekleşti. Yani on sekiz yıl önce. on sekiz yıl önce ne yaşadınız? Bunu bir düşünün, bir hafızanızı yoklayın. E, çünkü şu anda da benzer bir durum e, hayatınıza gelebilir. Benzer konular gündeminize gelebilir. Ya da dört Mayıs iki bin yirmi ikide e, gündeminizde ne vardı? E, bu konu tekrar gündeme gelebilir. Şimdi birinci evde gerçekleşeceği için bu ay tutulması arkadaşlar, özellikle bu dönem e, sağlıkla ilgili konulara biraz daha dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Satürn'den kare alan bir e, ay tutulması olduğu için bu süreçte e, öncelikle sağlığımıza dikkat edelim. E, daha sonra ilişkilerimize dikkat edelim arkadaşlar. <laughs> İlişkiler konusunda bir takım e, kararlar almanız gerekebilir. E, işte iş ortaklığınız varsa bazıları iş ortaklığını bitirebilir. İşte sorunlu bir evliliğiniz varsa bazıları sorunlu bir evliliği bitirebilir. Ha yolunda giden bir ilişkiniz varsa bazıları da bu ilişkiyi evlilikle sonuçlandırmak isteyebilir, evlenebilir arkadaşlar. Bu tamamen sizin haritanızın potansiyeline göre bu etkiler değişir. Ee, yine bazıları E, fiziksel görünümüyle ilgili bir takım yenilikler yapmayı düşünebilir. İşte saç rengi olabilir, saç modeli olabilir, giyim tarzı olabilir. Bunlarla ilgili bir takım değişiklikler e, yapmayı da düşünebilirsiniz e, bu süreçte. Yine bazıları için bir iş, e, iş sözleşmesinin feshedilmesi, sona erdirilmesi, işten ayrılmak bazıları için söz konusu olabilir. E, bu e, ay tutulması ile birlikte arkadaşlar Merkür de geriliyor olacak. Dolayısıyla alacağınız kararları Merkür'ün e, retrosunun bittiği dört Haziran'dan sonra uygulamaya koyarsanız çok daha verimli olacaktır. Çünkü Merkür gerilediği için e, ay tutulması zamanı alınan kararlar çok doğru olmayabilir. Daha sonradan pişmanlık getirebilir. E, lütfen bu dönemde alacağınız kararları hemen uygulamayın. dört Haziran'dan sonra tekrar düşünün. Tekrar o zaman hayata geçirin. Yani evlilik kararı alacaksanız bu dönemde biraz bekleyin arkadaşlar. Yani dört Haziran'dan sonra tekrar bu konuyu gözden geçirin. Ondan sonra e, bu konuyla ilgili e, girişim başlatabilirsiniz. Şimdi e, bu tutulmayla birlikte dokuz Mayıs'tan itibaren bu ay bir de Merkür'ün gerilemesi var arkadaşlar. Neredeyse bir ay sürecek. Merkür önce dokuz Mayıs'ta İkizler Burcu'nda gerileyecek. Haritanızın sekizinci ev alanında. yirmi üç Mayıs'tan itibaren ise Merkür Boğa Burcu'nda gerileyecek. Haritanızın yedinci ev alanında. Ve dört Haziran'da bu Merkür Retrosu bitecek arkadaşlar, saat on bir sıfır bir itibariyle. Şimdi Merkür'ün dokuz Mayıs'tan itibaren yirmi üç Mayıs'a kadar, yani on dört gün boyunca gerilediği alan haritanızda sekizinci ev konuları olacak. Dolayısıyla sekizinci ev konuları neydi arkadaşlar? Ee, eşinizden ya da ailenizden ya da iş ortağınızdan e, gelecek olan paralar varsa bunlarla ilgili bir takım gecikmeler söz konusu olabilir. Ya da geçmişte beklediğiniz bir para varsa eğer bu dönem bu para da gelebilir. Yani bu şekilde de çalışabilir. Ee, geçmişte unuttuğunuz böyle vergi borcu, sigorta borcu, nafaka borcu, kredi borcu varsa e, bunlar gündeminize gelebilir arkadaşlar bu dönemde. Yine mirasla ilgili konular varsa bunlar tekrar gündeme gelebilir. E, bu dönemde biraz böyle Merkür gerilediği için sekizinci evde ruh sağlığınıza dikkat edin. Korkularınızla yüzleşebilirsiniz çünkü. E, geçmişte böyle tahsil edemediğiniz nafaka e, varsa ya da bir mirasla ilgili konu varsa e, belki bununla ilgili bir takım gelişmeler olabilir ya da gecikmeler olabilir. Ee, yine internet alışverişlerinizde biraz daha dikkatli olun arkadaşlar. Paranın doğru yere gidip gitmediğine, özellikle bu Merkür'ün gerilediği dönemde e, lütfen iki kere kontrol edin. Paranız doğru yere gidiyor mu gitmiyor mu? Ödeme e, yaptığınız işte e, firma doğru yer mi? Bunları kontrol edin. Bu dönemde lüks tüketimden uzak durun arkadaşlar. Yine geçmişte bir takım spekülatif yatırımlar yaptıysanız, örneğin e, hisse senedi olabilir, tahvil olabilir, işte altın olabilir, döviz olabilir. E, bunlarla ilgili E, bir takım gelirler de söz konusu olabilir. Geçmişte yapılan yatırımlarla ilgili gelirler de belki söz konusu olabilir bu Merkür e, retrosunda. E, fakat Merkür'ün gerilediği dönemde arkadaşlar yeni bir spekülatif yatırıma e, başvurmayın. Özellikle işte dediğim gibi e, hisse senedi olabilir, döviz olabilir, e, tahvil olabilir, işte altın olabilir vesaire. Merkür gerilediği dönemlerde bunlardan uzak duralım. Şimdi yirmi üç Mayıs'tan sonra ise Merkür Boğa burcunda gerilemeye başlayacak. Merkür Retrosu yedinci evinizde gerçekleşecek. Dolayısıyla bu sefer de e, gerek ilişkilerinizde, gerek eşinizle olan ilişkinizde ya da arkadaşlarınızla veya iş ortağınızla bir takım iletişim problemleri gündeme gelecek. Bu problemlerin sebebi hep geçmişle alakalı konular olacak arkadaşlar. Yani eşinizle geçmişte bir konuda anlaşmazlık yaşadıysanız bu konu tekrar gündeme gelecek. İşte sümen altı edilmiştir o dönemde. Bu tekrar konuşulacak. Fakat Merkür gerilediği için ne siz eşinizi ne o sizi anlamayacaktır. O yüzden bu dönemin geçici olduğunu lütfen farkında olun. Zaten on iki gün sürecek. Yani yirmi üç Mayıs'tan dört Haziran'a kadar sürecek. on iki gün biraz idare edin arkadaşlar. İlişkiler konusunda biraz daha sabırlı olun. Yine e, bu dönemde yeni bir iş ortaklığına başlamayın arkadaşlar. E, çünkü çok verimli olmayacaktır, uzun vadeli olmayacaktır. Örneğin bu dönem dava açmayın. Merkür yedinci evde. Özellikle boşanma davaları e, açmayın bu dönemde. Retronun bitimini bekleyin arkadaşlar. E, yapacağınız iş sözleşmelerinde de sıkıntı çekebilir, yeni çıkabilir. Yeni iş sözleşmeleri, anlaşmaları, yeni bir işe başlamak e, bu dönemde uygun değil. E, lütfen dört Haziran'dan sonraya kadar bunları bekletin. E, çünkü çok verimli olmayacaktır. Yine bu dönem özellikle varsa eski sevgiliniz, <laughs> eski eşiniz, eski partneriniz bu dönemde tekrar kapınızı çalabilir. Tekrar işte yeniden başlamak isteyebilir vesaire. Bunlara lütfen arkadaşlar itibar etmeyin. Çünkü Merkür Retrosu bitince dört Haziran'dan sonra hayatınızdan çıkıp gidecektir. Lütfen büyük beklentilere girip sonradan üzülmeyin. Hatta hayatınıza bu dönem yeni biri girse bile e, bu çok uzun vadeli ve sağlıklı olmayacaktır. Yeni bir ilişkiye de Merkür Retrosu'na başlamayın. E, şimdi bu Merkür gerilemesi dört Haziran'da bitiyor demiştik. Ayın sonunda da e, otuz Mayıs'ta dokuz derece İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek haritanızın sekizinci ev alanında. Ve bu yeni ayda Merkür de geriliyor olacak arkadaşlar. Dolayısıyla e, Geçmişte unuttuğunuz, ödemeyi unuttuğunuz bir takım vergi borcu, sigorta borcu, nafaka borcu gibi borçlar varsa bunlar tekrar gündeminize gelebilir. Yani geçmişle alakalı para konuları tekrar gündeminize düşebilir. O yüzden bunları önceden bir kontrol edin arkadaşlar. Ee, ya da kardeşlerinizle aranızda belki bir para meselesi var. Belki onunla ilgili bir konuşmalar söz konusu olabilir. Ee, ya da geçmişte beklediğiniz bir para var. Kardeşinizden bir alacağınız var. Belki o parayı o dönem tahsil edebilirsiniz. Ee, gibi etkiler var. Ee, yalnız bu yeni ay ile birlikte arkadaşlar e, burada yeni bir gelir kaynağı var. Yeni bir başlangıç var. Belki eşinizle alakalı, eşinizden belki bir para gelecek ya da iş ortağınızdan belki bir para gelecek ama bu sanki böyle geçmişte alacağınız bir paranın tahsili gibi görünüyor. Çünkü Merkür geriliyor bu yeni ayda. Ee, yeni başlangıçlar için uygun değil arkadaşlar. Örneğin bir kredi başvurusu yapmak için uygun bir yeni ay değil. Ee, bir, yeni bir borç altına girmek için uygun bir yeni ay değil arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Merkür gerilediği için e, uzun vadeli borçlar altına girmek sıkıntı yaratabilir. Yine e, burada yeni bir spekülatif yatırıma başvurmak, işte altın olabilir, döviz olabilir, hisse senedi olabilir. Bunları almak için uygun bir dönem değil. Merkür geriliyor çünkü. Burada sorun çıkabilir ileride. Yani çok karlı olmayabilir arkadaşlar kısaca. Ee, özellikle parasal konuları tekrar gözden geçireceğiniz, bütçe yapacağınız, işte gelir gider dengesine e, önem vereceğiniz, yeni e, bir takım geçmişte uygulayamadığınız e, kararları tekrar gözden geçireceğiniz ve e, parasal konularda yeni bir takım e, özellikle ödemelerle ilgili yeni bir takım e, kararlar alacağınız bir dönem olacak bu yeni ay. E, bütünün en yüce hayrına olsun. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.